Herkese merhabalar. Evet, uzun zamandan beridir YouTube çekmiyordum arkadaşlar. Farkındayım. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Malum 12 olduk. O yüzden biraz yoğunuz gerçekten. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar gerçekten o kadar yoğunum ki. Cumartesi denemeye git gel falan. Yoruluyorsun zaten uzak çünkü bir saat yol gidiyorsun. Otobüste falan olunca da ekstradan düşünün o yolu. Sonra gün program ayarladık hocamızla. Copilot kullanıyorum. Eğer şu an ilk defa izleyenler için. Bu arada ilk defa izleyenler için ben Makbule. <laughs> YKS'ye hazırlanan salak bir kızım. Neyse. Abla bak kafama falan açıksa var çakarım ha. Evde gerçekten influencer olamıyorum ya. Aldın mı?
Evet.
Tamam. O şekilde yani. Bugün işte full sınava hazırlık haftalık yaptık. O yüzden şimdi matematik çalışıyoruz. Öyle. Çok şükür abla. Lütfen başın kapalı gez şu evde. Öyle yani. Logaritma notlarımı çıkartıyorum. Hocanın deftere yazdıklarını ben buraya geçiriyorum. Aynı zamanda da tekrar ediyorum ve aynı zamanda işte çalışıyorum yani, anladın mı? Hani tekrar ederek o şekilde. Sınav haftası gelince de bunları tekrar tekrar kendimi baştan çözeceğim. Çünkü arkadaşlar bilmem gerekiyor. Bunlar biraz burada biraz karmaşık. O yüzden yani beyaz kağıda geçirmem benim için daha güzel oluyor. O şekilde. Uzun zamandır da konuşmuyorduk. Oralara bakmayın ya. Üf, evin şeyi işte herkeste var. Şunlar ne onlar? Ha onlar şey piyano. Ne onlar, onun ismi ne?
Üfleyerek piyano mu ne? Üflenmesi piyano ne?
Anlıyorum. Çok güzel ya, ben çok seviyorum. De bu böyle ama ya. Şey fotoğraflardan yaptım da. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Şuranın kusuruna bakmayın. Şurada Kapadokyalar var. Gitmiştik şöyle bir yere koyamadık. Şu eski bilgisayar dayımın. Yunus dayımın. Şurada test kitaplarım var. Şu namazlar zaten. Namaz kılıyoruz.
Şu da arkadaşlar.
Gözükmüyor.
Şu.
Neyse ben yazı yazacağım. Hadi rahatsız etme beni.
Kafanı çekme.
Sen de otur uyu.
Kafanı çek. Erva.
Ne yapıyordum ben ya? Üf. Yazmam gerek var mı ki bunu? Ben bunu anlamadım bu arada. Ama kardeşim. Bu yazasım gelmedi. Ben böyle bir şey test kitaplarına görmedim. O yüzden yazmıyorum.
Benim aşkım bir tek sensin, anlamadın mı?
Yapacağım. Şey okula götürecek yani.
Bunun hesabı bana niye verdin? Logaritma x üzeri logaritma y tabanlı logaritma z tabanlı parantez içinde x üzeri parantez içinde eşittir 0. Neyse. Olduğuna göre bağlantıyı bulunuz. Biz bağlantı buluyor zaten. Bağlantı. Benim aşkım bir tek sensin. Tamam. Bizim aşkımız bir tek o, anladığımızı düşünüyorum ben. Rahatsız olana ilerletsin. Ben rahatsız değilim. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı?
Ağlamasam mı, ağlamasam mı?
Eskiden ben de video çok çekerdim ama YouTube'a atamazdım. Neyse.
Bilmem çalasam mı, çağlamasam mı? Bilmem
Dura dura bir sel oldum erenler. Arkadaşlar.
Mümkün değil seni içimden atmak.
Sildim.
Sana öylesine alışmışım ki mümkün değil inan sensiz yaşamak.
Koptu. Oysa ne kadar uyumlulardı ya. Siz niye şimdi ayrıldınız?
Mümkün değil seni birden unutmak.
Ayrılma zamanları gelmiş demek ki. Tamam.
Mümkün değil seni içimden atmak. Sana öylesine alışmışım ki mümkün değil inan sensiz yaşamak.
Zaten parçalıydı da ayrılmaya yer arıyordu. İşte tak ayrıldı yani. Öyle. <laughs> Neyse. Devam. Şimdi ben fiziğe geçiyorum. Okey. Yeterli arkadaşlar bugünlük. Okulda devam. Oy. Lan oha yazdım mı silindi diyecektim. O için kesinlikle. Biz inanıyoruz. Ben gayet bir motivasyon verdiğime katiyen inanıyorum.
Fiziği de hallettik. Merkezcil ivmeye kadar. Merkezcil ivmeye kadar yani işte düzgün çembersel hareket, periyot, frekans falan işte biliyorsunuz. Onları yazdım. Şimdi göstereceğim. Evet. Bu şekilde. Ben kimyayı çözüyordum da arkadaşlar aşırı uykum geldi. Saat 12 olacak. Daha namazımı kılmadım. Daha namaz kılacağım. O yüzden çok az bir YouTube oldu biliyorum. Yani farkındayım. Şimdi canlarım birazcık konuşalım. Nasılsınız ya? Bir şey söyleyeyim mi? Yani aslında hepimiz aynı hissediyoruz. Stres, bunalım, böyle bazen böyle bir sinirlerim bozuluyor benim. Böyle bir bunalıma giriyorum. O yüzden normal yani eğer sizler böyleyseniz. Düzeleceğiz arkadaşlar. Biliyorum netlerimiz yükselmiyor şu an ya da aynı bilmiyorum ama benim netlerim şu an bana göre yani şu an YKS öğrencisine göre bence biraz düşük. Yani hedeflerime karşı da düşük yani ama bunu yani düzeltebiliriz diye umuyorum. Benim tek sorunum Türkçemi düzeltmem. Yani Türkçeden bir gerçekten 38 doğru falan yapsam çok güzel olacak. Yani bayağı netim yükselecek. Yani hatta 70 nete falan çıkar. Net çıkar ama maalesef ki olmuyor ama onun için bayağı bir uğraşıyorum şu anlık. Yapamadığım soruları tek tek okuyorum denemede falan. Yani paragraf çözerek bunu büyük ihtimalle arttıracağım. Arkadaşlar şunu unutmayın. Her şey ders değil. Onu söyleyeyim. Gerçekten her şey ders değil. Öncelikle biraz ahlaklı, seviyeli olun. Gerçekten bir kaliteniz olsun, bir duruşunuz olsun yani. O yüzden bunlara dikkat edelim. Davranışlarımıza öncelikle. 12. sınıf olduk ve 18 yaşına gireceğiz. Büyüyoruz yani. Farkındasınızdır umarım. Sözüm meclisten dışarı arkadaşlar. Çünkü gerçekten şurada 8 ay kaldı ve 8 ay içerisinde bizim eğer güzel bir şey istiyorsak bayağı bir anladınız siz. <laughs> Bu arada ben yaşlandığımı hissediyorum. Eskiden okula giderken böyle biraz daha böyle özenli giderdim. Yani mesela şalım şöyle mi oldu? Ay şalım böyle oldu, çok çirkin falan derdim, tamam mı? Şimdi hiç aldırmıyorum. Böyle olmuş şalım. Gerek yok, sıkıntı olmaz yani, olsun. Ben eski neşemi mi kaybettim bilmiyorum ama bende bir şeyler bitti. Anlamıyorum. Eskisi gibi böyle video falan dedim hani çekerim falan diyordum ama 12. sınıf olunca bir çökme yaşadım yani açıkçası. Neyse, limonla.
Ay acımış bu limonlusu. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten. Yakın zamanda size çok güzel bir haberim olacak. Beklemede kalın. Gerçekten çok güzel bir haber. O konuda heyecanlıyım o yüzden. O günü bekliyorum. O gün gelsin sizlerle paylaşacağım. Bazılarınızla kankayız yani resmen. Öpüyorum. Bu arada bana yazabilirsiniz. Dertlerinizi, sıkıntılarınızı. <laughs> Ama çok fazla dert sıkıntı çekemem kardeşim. Bana biraz ders hakkında gel. Tam her şey ders değil dedikten sonra ben. Yani bazıları çok saçma şeyler yazıyor. O yüzden dedim. Neyse. Hadi görüşürüz. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Kendinizi sevin. Kimseyi umursamayın. Kim ne diyorsa desin. He aynen deyin geçin. Güzelin konuşanı çok olur. O yüzden kafanızı takmayın. Öpüyorum. Bye. Kızlar sizleri çok seviyorum. Erkekler izlemeyin benim YouTube'umu. Mümkünse. Benim erkeklere düşmanlık. Erkeklere düşman değilim. Sevmiyorum. Zorunda mıyım? Neyse hadi öptüm. Görüşürüz.